Nijerya heyeti Konya İtfaiyesi Eğitim Merkezi ile Türk Silahlı Kuvvetleri Kimyasal, Biyolojik, Radyolojik ve Nükleer Okulu'nu ziyaret etti. Heyet, teknik incelemelerin ardından Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı tarafından hazırlanan tatbikata katıldı. iki bin yirmi iki yılı içerisinde ilk etapta Nijerya itfaiye ekiplerinden bin beş yüz personel Konya'ya gelerek eğitim alacak. Uluslararası alanda eğitimlerini sürdürecek bir marka haline gelen Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi bugüne kadar TİKA işbirliğiyle Özbekistan, Karadağ, Tacikistan, Gambiya, Libya ve Filistin itfaiyelerine temel ve ileri seviye itfaiye eğitimleri verdi.